Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar TikTok'tan takip etmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız? TikTok yemek hileleri çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci TikTok hilemizde, yemek hilemizde ne yapacağız? Arkadaşlar cips, onu kıracağız. Ee, başka bir tabağa e, domates ve marulu kestikten sonra üstüne cipsi koyuyoruz ve e, mayonez ve yoğurdu katalım malzememizi gelelim. Evet arkadaşlar malzememiz bunlar. Gelin. Ee, bir yoğurt var. Ee, bir de bunlar. Bir cips ve mayonez. Arkadaşlar bunları içine koyduk. Göstereyim şöyle yakına. Şimdi arkadaşlar bunları içine açıyorum. Böyle eziyorum. Yeter. Ben bunları ezeyim. Arkadaşlar bakın cipsleri de şey yaptık. Şimdi mayonez koyuyoruz içine son kez. Sonra tadına bakacağız. Azıcık koyuyorum. Yeter. Şimdi bunu da karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu kaşığı bırakıp tadına bakıyoruz. Acaba tadı nasıl oldu? Ben merak ediyorum. Yakına getir, böyle bir şey oldu. Şöyle bir şey. Acaba nasıl oldu? Azıcık tadına bakmak istiyorum. Güzel olmuş. Arkadaşlar bu TikTok yemek hilesi bence başarılı. Arkadaşlar ikinci TikTok yemek hilemiz bunlar. Şöyle göstereyim. Ne yapacağız derseniz bir tabağa iki kaşık kahve koyacağız. Şeker ve suyumuz şu an ısınıyor. Onu koyacağız. Şöyle göstereyim. Bu. Normal bir ta- e, şey bardağa da şu kadar falan e, süt koyacağız. E, sonra bunları iyice karıştırıp köpük olacak. Köpüğü de bunun üstüne koyup pipetleyeceğiz. Acaba nasıl olacak? Arkadaşlar şimdi bu tabağa iki kaşık kahve koyuyorum. Şöyle şu kaşıkla. Bu bir. İki, iki kaşık bundan koyacağım. Hatta az daha koyacağım. Su. Sıcak su bu arada. Şöyle bir şey olacak. Ve arkadaşlar şeker koyacağız. Bir kaşık da şeker, şöyle bir şey. Böyle. Arkadaşlar bunu iyice karıştıracağız. Evet arkadaşlar şimdi sütümüzü koyuyoruz. Şöyle fazla koymayacağız. Arkadaşlar bakın böyle oldu. Köpüğünü koyduk. Şimdi tadına bakacağız. Kahve tadı da geliyor. Bence güzel oldu. Arkadaşlar bu hile de başarılı. O zaman üçüncü hilemize geçelim. Arkadaşlar üçüncü hilemize malzememiz bu. E, Oreo, süt, bardak. E, dört tane Oreo'yu e, buna kıracağız. Üstüne süt koyup bir dakika fırında pişecekmiş. Şimdi onu deneyeceğiz. Arkadaşlar dört tane. Bir, iki, üç, dört. dört tanesini böyle kırıyorum tek tek. Evet, şu an fırına koyduk. Bir dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar sıra dördüncü yerimizde. Of e, pişerken biz de bunu yapacağız. Şimdi, şimdi ne yapacağız? Ek, e, bir cips var, bir ıslak mendil, bir de bıçak. Ne yapacağız? İlk başta bunu çıkartacağız. Bunu yapıştıracağız. Sonra e, kapağını açacağız tabii. Sonrasında bıçakla keseceğiz. Arkadaşlar yapıştırdık. Şimdi bunu keseceğiz. Bu, e, bıçakla burasını böyle keseceğiz. Evet arkadaşlar böyle oldu. Şimdi bunu bakacağız. Böyle açıyoruz. Şöyle tam kopmasın diye böyle arkadaşlar ve böyle yiyoruz. Arkadaşlar bu deney de başarılı. Şimdi fırına dönelim. Arkadaşlar şimdi bunu çıkartacağım. Arkadaşlar şimdiki elimizle yapıyoruz ama nasıl? Patatesleri kesiyoruz ve ve fırına koyuyoruz. on beş dakika pişiyor. Sonra e, hepsini ters çeviriyoruz. Bir beş dakika daha pişiyor ve cips olacakmış. O zaman deneyelim. Evet arkadaşlar böyle oldu. Şimdi yağını koyuyoruz. Arkadaşlar yağlarını döktük. İşte e, tuz döküyoruz. Bayağı çok gidiyor. Şöyle yapıyoruz. Şunu atacağız. Şöyle göstereyim. Olur diye. Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz ve fırına koyacağız. Bu arada şey, Oreo'lu şeyimiz pişti arkadaşlar. Şimdi bunun tadına bakacağız. Arkadaşlar bu on beş dakika pişiyor. Sonra tekrardan ters çeviriyoruz ve evet, olacak. Şu an karıştırıyoruz. Baharatını da koyduk, yağını da koyduk. Arkadaşlar bu arada Oreo'lu yaptığımız şey pişti. Daha sıcak tabii, tam soğumadı. E şimdi bunu yiyeceğiz. Normal kek olmuş aslında ama güzel olmuş. Arkadaşlar bu TikTok yemek hilesi de başarılı oldu. Arkadaşlar bakın bu arada patatesi şöyle koyduk. Şimdi bu böyle on beş dakika böyle pişiyor. Tekrardan karıştıracağız. E, ve sonradan bir beş dakika daha pişiyor. O zaman bu pişsin. on beş dakika oldu. Şimdi tekrardan çevirip bir beş dakika daha pişecek. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi bunu çevireceğiz. Döndürdük. Evet koyuyoruz ve kapatıyoruz. Kapattık. Oldu. Şimdi bunu çıkartıyoruz ve böyle bakacağız. Arkadaşlar bakın böyle oldu. Şöyle. Böyle oldu. Şimdi bir tanesinin tadına bakacağım. Daha sıcak ama azıcık soğuk. Tam cips gibi değil ama güzel olmuş. Arkadaşlar güzel olmuş. Ben beğendim. O zaman arkadaşlar e, TikTok yemek hileleri bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.